Senin oynadığın.
Fenerbahçe. Rüştü abi.
Kaleye Rüştü Rençber'i koyduk. Bir.
Sağ bek Gökhan Gönül yazarım. Fenerbahçe'den yapıyoruz.
Tamam.
Stoper Lugano Luciano.
Tamam.
Oynadım, oynadım değil mi? Oynadığım yapıyorum.
Semih gırtlaklayacağım ben şimdi seni. Bak Serdar Aziz'den beter olacağım.
Sol, sol bek Roberto Carlos.
Tamam.
Orta ikili Appiah. Orta üçlü diyeyim. dört üç üç yapayım.
D. Tamam. Sistem senin.
Aurelio şey Aurelio, Appiah, Emre Belözoğlu.
Tamam.
Sağ önde Anelka.
Tamam.
Solda Tuncay.
Tamam.
En önde Alex. Yapamadık.
Santrafor seni mi koydum?
Koyamadık. on bir kişi oldu çünkü.
Olur, evet.
O zaman
Orta sahadan keseceksin. Emre Belözoğlu'nu otursaydın.
Emre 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 Emre'yi oturtayım.
O yaşlandı biraz zaten. Appiah Marco mu yaptı?
Appiah Marco, Alex,
Tamam. Evet.
ben.
Sen. Ha, santrafor harbi seni mi koyarsın?
Santrafor, Santrafor
Senin haricin kimi koyarsın? Senin Fenerbahçe'de senin haricin senin döneminde oynadıklarından kimi koyarsın?
Hooijdonk ya.
Pierre Van Hooijdonk değil mi?
Hooijdonk.
Çok başkaydı ya.
Başkaydı. Anelka, Anelka ama Anelka'yı kanata koydum. Anelka da çok farklı bir şeydi ya.
Peki Türkiye'de milli takımın on birini yap. Hoca kim? Fenerbahçe hocası kim?
Zico.
Zico. Tamam.